Streaming December 12th on Peacock. Paris Hilton and Nicole Richie are back
That's hot. Loves it.
for a show-stopping reunion that will prove putting on an opera is anything but simple.
We're really good at this.
One thing's for sure, they won't be upstaged.
Good to have you back. Come on, we've got a show to do.
Paris and Nicole, The Encore, a three-part reunion special streaming December 12th, only on Peacock.
My dad works in B2B marketing. He came by my school for career day and said he was a big ROAS man. Then he told everyone how much he loved calculating his return on ad spend. My friends still laugh at me to this day.
Not everyone gets B2B, but with LinkedIn, you'll be able to reach people who do. Get $100 credit on your next ad campaign. Go to linkedin.com/campaign to claim your credit. That's linkedin.com/campaign. Terms and conditions apply. LinkedIn, the place to be, to be.
Odamda sadece basketbolcu posterleri vardı. Bir tane yalnızca futbolcu posterim vardı. Yatağımın tam yanında. O da Chelsea formasıyla şöyle sevinirken Didier Drogba. O yüzden ben de Drogba transferini çok kıskanmışımdır. Bir de senin söylediğin gibi evet, o lockout döneminde Allen Iverson transferi, yani parmaklarımı yedim ya. Nasıl Allen Iverson Beşiktaş'a gelir diye.
Mailim ya. İlk mailim ya.
Neydi? SH Allen 03.
SH alttan tire Allen 0. Ve o sırada öyle bir SH var ki böyle kolluk var.
Sleeve değil mi? Aynen. Benim de böyle işte 2006-2009 yılları arasında işte internetten böyle Sixok sitelere falan, oyun sitelerine falan üye olduğum zaman mahlasım The Answer'dı. The Answer'ı da bilirsin o zaman Allen Iverson'cıysan. Allen Iverson The Answer diye bir mahlası var.
Aynen.
Çünkü şey duruşmaya çıkıyor falan, böyle sürekli sert cevaplar veriyor. O yüzden öyle bir nickname takıyorlar The Answer diye. The Answer 03 diye bir nickname kullanmıştım zamanında. O game'de beni ekleyin arkadaşlar. The Answer alttan tire 03. Ama acayip Star Game'lerim var. Neydi? Star Gemisi miydi?
O game şey miydi bu? Gemi büyütme oyunu.
Aynen öyle.
Uzay gemisi.
Büyütme işte, büyütme oyunlarında orada falan.
Büyütme oyunu.
Evet. Sana niye böyle reklamlar çıkıyor?
<laughs>
Beni nereden tanıyorlar ha? Evet sevgili yeni yıl yeni umutlar. Ben aradığınız umut Pandora'nın kutusuna hoş geldiniz. O zaman ne yapalım? Kafamıza göre bir şeyler yapalım mı? Ne yaptınız arkadaşlar geçen seneden beri? Geçen senenin başında yaptığımız bu iki tane bölüm vardı böyle seri. Hayatını Kaydır bölümü bu senenin en çok dinlenen bölümü olmuş. Bu şekilde ilginizi çekmiş olması hoşuma gitti. Çünkü böyle işte hepimiz için yeni bir yıla başlamak, yeni hedefler koymayı da getiriyor ya beraberinde. New Year Resolution'larla giriyoruz. Benimki de geçen sene paylaştığım gibi biraz daha sosyal medyada daha az vakit geçirmekti. Ve bununla ilgili geçtiğimiz senenin grafiklerine baktığım zaman bir ilerleme kaydetmişim. Geçen sene o bölümleri çektiğim zaman zaten bununla ilgili, yani bu konuyla ilgili birazcık yakınıyordum. Sosyal medyada daha az vakit geçirmek istiyorum diye. Ve bununla ilgili bir program indirdim. Şimdi o programın reklamını yapacağım size. <laughs>
Haberimiz var mı?
Hayır, böyle bir reklam yok. O yüzden uygulama ismi vermeyeceğim. Salı pazarında bulabilirsiniz zaten. Her yerde <laughs> bulabileceğiniz bir uygulama bu. Bu uygulamanın ya tabii ki işte mesela herhangi bir iPhone kullanıcısı da sosyal medya uygulamasına bir kısıtlama getirebiliyor. Fakat bu uygulamanın olayı şu. Kendi telefonunuzdan kısıtlama getirdiğiniz zaman onu atlayabiliyorsunuz. İşte daha sonra diyebiliyorsunuz. Bu uygulamada sosyal medya uygulamasına girebilmek için öteki işte o uygulamayı silmeniz gerekiyor ki işte Instagram'a erişiminiz olsun falan. Tabii böyle şeylerde o kullanım alışkanlığınıza ket vuruyor. O yavaş yavaş parmağımın Instagram ikonuna gitme alışkanlığımı kaybettim falan derken Instagram'da geçirdiğim süre gittikçe azalmaya başladı. Ve bu bölümü kaydetmeden önce geçtiğimiz tüm seneki sosyal medya kullanım alışkanlıklarımın bir grafiğine baktım. Geçen sene yani 2024 yılına girerken haftada 16,5 saat Instagram'da vakit geçiriyormuşum. Ya ben Snapchat, TikTok falan kullanmıyorum. O yüzden benim için sosyal medya demek sadece Instagram'dan oluşuyor. YouTube'u sayayım. YouTube'u sayayım mı? YouTube'da ben çok vakit geçiriyorum çünkü. Yani bilgisayar başında otururken bir yandan muhakkak YouTube'da bir şeyler açık oluyor. Hiç yoksa böyle bir şömine mömine.
Dailymotion'ı bence şey yapabilirsin. <laughs> Değerlendirebilirsin. Atakan hala alkışlarla yaşıyor.
<laughs> O yüzden YouTube'u tam saymıyoruz. Sosyal medya benim için Instagram'dan oluşuyor.
Sosyalleşmiyoruz ya YouTube'da onun için.
Evet, değil mi? Yani sosyal medyadan sayamayız YouTube'u. Yani canlı yayın falan izliyorum ben ama sayılıyor mu?
Şey atıyor musun mesela Cüneyt Bey
<laughs> Paramı geri istiyorum. Ve bu sene haftada yalnızca 6.2 saatimi geçirmişim Instagram'da ve bu benim için çok iyi. Çok hoşuma gitti bu durumdan. Haftada 6 saatte gurur duyuyorum. Ama tabii burada şöyle bir şey var. Mesela <laughs> mesleğimiz bu.
İş gereği ya.
Aynı şeyden bahsedeceğim şimdi. O yüzden de mesela bazen bir mesaj atıyorsunuz. Günler sonra, belki birkaç hafta sonra cevap veriyorum size. Sebebi budur arkadaşlar. Instagram'da eskisi kadar vakit geçirmiyorum. Ama muhakkak ki attığınız tüm mesajlara geri dönüyorum. Hepsini tek tek okuyorum. Merak etmeyin. Cevap vermediğim varsa şimdi bu bölümün altına yazacaktır. Öyle bir şey yok bu arada. Herkese cevap verdim.
Şerefsiz seni oraya biz çıkardık.
O indirmesini de biliriz ha.
<laughs>
Fly me to the moon. Let me play among the stars.
Evet arkadaşlar, Bitcoin'in 100.000 doları geçtiği şu günde ben yeni bir yaşımdayım artık. 30 dedik, düz 30'ladım artık, 30'lu yaşlara girdim. Ve hala hazırda 29'umdan beri hissettiğim bir şey bu, yani 30 hissediyorum 29'dan beri. Haliyle hayatı, yaşayış şeklim ve hayattan istediğim şeyler konusunda biraz daha bir fikir sahibi oldum. Çünkü 20'lerimi daha çok kendimi tanımakla geçirmiştim. Kendimi daha fazla kontrolde hissediyorum geriye dönüp baktığım zaman. Yani istemediğim ama bana göz kırpan faktörlerin dikkatimi dağıtmasına daha az müsaade ediyorum. İşte liste böyle uzayıp gider ama tabii bunların hepsi nihayetinde bir yanılsama arkadaşlar, onu söyleyeyim yani. Kendine ne kadar tanırsan tanı, yeteneklerine ne kadar hakim olursan ol, geleceğini ne kadar detaylandırıp projelendirsen de kontrolü elimizde olmayan bir faktör var ki onun ismi şans. Şimdi olaya başka bir yerden giriş yapıp devam edelim. Üzerine konuşabileceğimiz daha sağlam bir zemin olsun.
Pandemi zamanında şöyle bir haber viral olmuştu. Aranızda hatırlayanlarınız vardır belki. Erkeklerin yarısı pandemi zamanında çocukların evde aldığı eğitimle ilgili tüm sorumluluğu üstlendiklerini belirtmiş. Ve fakat kadınların yalnızca %3'ü bu fikre katılmış. Yani şu, biraz daha tekrar anlatacak olursak. Pandemi zamanında işte çocuklar evde eğitim alıyor, online vesaire bir şeyler. Bu çocuklarının evde aldığı eğitimle ilgili tüm sorumluluğu üstlendiklerini söylüyor erkekler. Fakat aynı hanedeki kadınların sadece %3'ü buna katılmış. Yani evet, benim beyim bu işi yapıyor. %3 çok düşük bir oran. Yani burada bir dilemma var görüyorsunuz ki. Bunu bir tartışma çıkarmak için söylemedim. Yani işte kadınlar ve erkekler kavga etsin, ben de burada oturayım izleyeyim gibi bir yerde değil, öyle bir yerde değiliz. Daha önemli bir olgudan bahsetmek için bu örneği paylaştım. Bu örnekteki olaya egosantrik yanlılık deniyor arkadaşlar. Yani açıklaması şu: birçok insan yapılan total işin büyük bir kısmını kendinin yaptığına inanıyor. Ve bu tabii bir olay. Problemlere yol açıyor mu? Tabii ki problemlere yol açıyor. Fakat böyle bir düşünce şeklimiz var. Bunun sebeplerinden bahsedeceğiz. Mesela bununla ilgili ofislerde şöyle bir araştırma yapmışlar. Herkesten o ofisten çıkan toplam işin yüzde kaçını yaptığını puanlamasını istiyorlar. Ve çıkan sonuçların hemen hepsinde bu puanların toplamı 100'ü geçmiş. Yani bu şu demek, kim olduğunu tam olarak bilmesek de en azından bazı insanlar gerçekten yaptıklarından daha fazla iş yaptığına inanıyorlar. Sonuçların ortalaması 100'ün bu arada 3-5 puan üstünde değil, yani %140 gibi falan çıkıyor ortalama. Böyle bir şey mümkün değil. Böyle bir şey olsaydı bu şirketlerin hepsi her yıl %40 büyüme kaydederdi. Matematik doğru mu?
Yani şey gibi Vedat Milor'un o kadar peynir var mı %100?
Gibi mesela <laughs> bu %80 keçi, %40 koyun, %100 de inek. <laughs> Bir tane peynirde iki tane var. Yani böyle bir şey olması mümkün değil, takdir edersiniz ki. Benzer bir çalışma eşler arasında yapılıyor. Ev işlerinin yüzde kaçını yaptıklarını soruyorlar. Onun da sonucu benzer bir şekilde yüzdelik dilimin üstünde bir puanı gösteriyor. Demek ki bu olay sadece iş hayatında var diyemiyoruz. Günlük hayatımızda da görebildiğimiz bir olgu bu egosantrik yanlılık. Hepimiz hayatımızda yaptığımızdan bir miktar daha fazla iş yapıyormuşuz gibi hissediyoruz. Bu sonucu belki şöyle yorumlayabilirsiniz. Bu şekilde cevaplar vermişlerdir. Çünkü herkes belki de gerçekten olduğundan daha fazla yardımcı olmak istiyordur. Ya da daha fazla çalışmış gibi görünmenin daha iyi olacağına inanıyorlardır. Fakat tam olarak öyle değil. Çünkü aynı çalışmada çiftlere evdeki dağınıklığın yüzde kaçının kendilerine ait olduğu sorulduğunda yine yüzün üzerinde bir toplam bulunuyor.
Daha az beklerdim.
Mesela daha az beklersin değil mi? O yüzden burada mevzu sadece şey değil. Olumlu işin olumlu taraflarını daha fazla yapmaya dair bir gösterge değil. Buradaki mevzu birazcık şu. Sadece yapılan işin değil, dağınıklığın da büyük bir kısmını kendilerine yazıyor bu katılımcılar. Neden olabilir dersiniz buna? Siz düşünürken ben de hemen size OG Clean It'ten bahsetmek istiyorum. Muhteşem bir ürün arkadaşlar. Ben aldım, kullandım ve çok <laughs> memnun kaldım.
Hafızayı temizliyor arkadaşlar bu ürün. Ben yanlışlıkla bir kapak fazla aldığım için Dubai'de konuşmayı unuttum. <laughs> Farkında olacaksınızdır. Ama konuşa konuşa hatırlıyor insan, bisiklete binmek gibi. Yakında daha iyi podcastler yapacağım. Döndüğümden beri çok da iyi konuşamadığımı fark ettim. Sadece podcast yaparken değil bu arada, benim kendi işim de çok konuşmaya dayalı bir iş. Ve konuşamıyorum. Böyle şey oluyorum. Bir şey anlatmak istiyorum, anlatamıyorum. Anlattığımı zannediyorum. Dönüp bakıyorum cümlelerime. Hiçbir şey anlatmamışım aslında.
İçimde değil.
Yani birazcık konuşmayı unuttum bu OG Clean It sayesinde.
Tek şey konuştum, hiçbir şey anlatmadım.
Siz de eski sevgililerinizi unutmak için kullanabilirsiniz. Kullanın, kullandırın arkadaşlar. Ya bir de evet, bu konuya değinmek istiyorum bu noktaya gelmişken. Şimdi Atakan da Seha da yanımda. Bu yapacağım açıklamadan haberdar değiller. Şu an tedirgin olmaya başladılar. Ne diyecek acaba diye. Ama en kötü <laughs> ve en kötü buraları kesecek zaten yani. <laughs> Şey çok garip, mesela içerik üreticisi bir sponsorluk alıyor ve bir noktada anlattığı konuyla o sponsorluğun içeriğini bir yerde bağdaştırıyor ya işte. Bu esnada şanstan bahsetmişken şans tozu satan bir markadan <laughs> bahsediyor falan. Bu bana birazcık ilginç geliyor ve beni gülümsetiyor. Ama şunu da söyleyeyim arkadaşlar, bir gün beni bunu yaparken göreceksiniz. Size <laughs> söz veriyorum. Çünkü Pandora'nın kutusunun bir şekilde devam etmesi lazım. O yüzden bunu yaptığım gün lütfen benimle birlikte alay edelim. Az önceki konuya geri dönecek olursak sebebi şu olabilir diye bir çıkarımda bulunuyorlar. Hepimiz kendi yaptığımız işleri, kendi yaptıklarımızın tamamını aslında kanlı canlı hatırlıyoruz, tanıklık oluyoruz çünkü onun bir parçasıyız. Fakat diğer insanların yaptıklarına tanıklık etmediğimiz için kendi yaptığımız, kendi parçası olduğumuz işleri bütünün daha büyük bir kısmını işgal ediyormuş gibi algılıyoruz. Yani dağınıklığın da büyük bir kısmı bize aitmiş gibi hissediyoruz. Yapılan işin de büyük bir kısmı bize aitmiş gibi hissediyoruz. Ve bu da hayatın kendisinde olan etken faktörleri, yani kendimizi büyütüp diğer faktörleri görmezden gelmemize sebep olan bir düşünce yapısı oluşturuyor tabii ki. Mesela bu faktörlerden birisi girişte bahsettiğim gibi şans faktörü. Gerçekten sıfır seçim hakkına sahip olduğumuz bir olay üzerinden örneklendirelim. Doğum günlerimiz, yani hiçbirimiz doğum günümüzü seçmiyoruz. Şey yapabilirsiniz ama işte ben Aralık doğumluyum ama annemler 1 Ocak yazdırmışlar gibi olabiliyor. Bu arada öyle bir şey olduğu zaman fark yaratabiliyorsun. Sebebi şu: Amerika'daki buz hokeyi ligindeki oyuncuların doğum günlerine tek tek bakarsanız büyük bir çoğunluğunun yılın ilk çeyreğinde doğduğunu görebilirsiniz. Ben bunu okuduktan sonra merak ettim, açıp baktım. Hakikaten öyle. Teyitli bilgi yani. Her bir sonraki çeyrekte doğan oyuncu sayısı gittikçe azalıyor ve dördüncü çeyrekte doğan oyuncu sayısı total oyuncu sayısının yalnızca %10'u. Tamam da bize ne bundan diyorsunuz? Bize şu arkadaşlar, bunun bir sebebi olmalı. Yani bu rastlantısal bir şey olamaz çünkü bu bütün jenerasyonlarda böyleymiş. Sebebini de şu şekilde açıklıyorlar. Şimdi bazı spor dalları profesyonel olmak için belirli bir yaş aralığında temel özellikleri öğrenmiş olmayı gerektiriyor. Mesela voleybol ele alırsak, voleybol böyle bir spor değil. 10 yaşından küçüklerin voleybol oynaması oldukça zor. O yüzden voleybolcular biraz daha geç yaşlarda başlıyorlar kariyerlerine. Çünkü zor oyun arkadaşlar. Yani sizin kafanızda teneffüs aralarında kızların oynadığı oyun gibi canlanıyor olabilir. Fakat o iş öyle değil. Onu söyleyeyim. Ayakta top tepmeye benzemez yani voleybol. Buradan voleybola göz kırpıyorum. Eda ablam be. Nasıl burada fotoğraf çekildik beraber. Eda Erdem öz ablamdır. Yani bir yaşındaki çocuk da gayet tabii ayağıyla top tepebiliyor. Fakat voleybol öyle değil ez cümle. Hokeyde de şöyle bir sistem var. Buzun üzerinde kayabilmek ve pateni bir uzvu gibi kullanabilmek için 5-6 yaşında başlıyorlar bu çocuklar kaymaya. Ve daha sonrasında işte hokey ekipmanları dahil oluyor. Şimdi hal böyle olunca Junior League takım seçmeleri yapılırken aynı senenin 1 Ocağı'nda doğan çocukla 31 Aralık'ında doğan çocuk arasında bir yıl fark varken bu iki çocuk da aynı seçmeye giriyor. Ve 5-6 yaşlarındaki çocuklar için bu aradaki bir yıl fark fizyolojik olarak oldukça büyük bir fark yaratıyor. Yani hem güç hem kondisyon, hız, işte agility, çeviklik de diyelim ona biz, agility diye aradan böyle bir kurumsal İngilizce sapladım ama.
Kurumsallar burada da varız ya.
He. Dün bu arada kurumsal yeni kelimeler öğrendim. Onları serpiştireceğim oraya. Çok güzel kurumsal İngilizce konuşabiliyorum artık. Set etmek falan. Set etmek ama herkes biliyor. O başka şeyler öğrendim. Daha derin. Şimdi hal böyle olunca 1 Ocak'ta doğan çocuklar daha seçilebilir oluyorlar takımlara. Diğerleri seçilse bile takımda forma şansı bulamıyorlar. Çünkü işte 5-6 yaşlarında başlıyor, 7, 8, 9, 10 bu yaşlar hep o bir yılın aslında çok önem arz ettiği yaş grupları. Evet, mesela 16-17 yaşlarına gelen çocuklar için o aradaki bir yıl fark çok da büyük bir gerçekliğe tekabül etmese de o noktaya gelene kadar doğal seleksiyonla eleniyor bu yılın son çeyreğinde doğan çocuklar. Mesela NHL'de çok başarılı olmuş insanlara başarınızın sırrı nedir diye sorsak hiç kimse şey demez, yani ben Ocak ayı doğumluyum o yüzden bu bende böyle bir şansa sebep oldu demez. Herkes şeyden bahseder. İşte ben çok çalıştım. Annemle babam hafta sonları beni antrenmanlara götürdü. Okul çıkışında antrenmana gittim. Çok çalıştım ve o yüzden geldiğim bu noktayı hak ettiğimi düşünüyorum. Tabii ki hak etmiştir. Fakat hayatlarının bu noktasında şansın ne kadar büyük bir anlam ifade ettiğini bilemiyorlar. Çoğumuz bilemiyoruz. Çoğumuz bu şans faktörünü göz ardı ederek yaşamaya devam ediyoruz. Mesela Türkiye'de coğrafya kaderdir diye bir söylemimiz var biliyorsunuz. Mesela zannediyor musunuz ki bir Norveçli bir Amerikalı benzer bir şey söylesin? Hayır, söylemiyorlar çünkü o varlık onların doğumuyla gelen bir hak ve bu doğum hakkı onlar için tabii bir şey. Siz sağlıklı bir bedende dünyaya geldiğiniz için şükretmeyi unuttuğunuz gibi onlar da gelişmiş ülkelerin vatandaşları olduğu için şükretmeyi unutuyorlar. Bunun için bir şükran duyduklarını zannetmiyorum o yüzden. En azından büyük bir çoğunluğunun. Ama bir Burundili benzer bir şey söyler arkadaşlar. Coğrafya kaderdir. Orada Burundili vatandaşlarla ortak bir kültürümüz. Çünkü Burundi dünyanın en düşük gayri safi milli hasılasına sahip. Bir yılda yalnızca 720 dolar düşüyor her bir bireye ve sizi temin ederim Burundi'de dünyaya geldiğinizde ne kadar zeki, ne kadar çalışkan, ne kadar yetenekli olduğunuz bir anlam ifade etmez. Aksini kanıtlamak isterseniz bir sonraki hayatınızda deneyin Burundi'de dünyaya gelip. Denemesi bedava.
Yani 1 Ocak'ta da doğsan Kurtarmaz yani.
Burundi'de mi? Yani zaten buz hokeyi Burundi'de bulmak çok güçtür diye tahmin ediyorum. Ama 1 Ocak'ta da olsan kurtarmaz. Çok kötü şartlarda çalışıyorlar arkadaşlar. İşte bu Burundi neresi biliyor musun? Avrupalı büyük devletlerin bütün kaynaklarına el koyduğu bazı Afrika ülkeleri var ya. Hiçbir şey vermiyorlar. Hiçbir şey vermiyorlar. Yani adamı çalıştırıyor orada. Günün sonunda kazmasını bile elinden alıyor. O kadar hiçbir şey vermiyorlar. Burundi bu ülkelerden bir tanesi maalesef. Biraz önce bahsettiğim sebeplerden ötürü insanlara başarılarındaki şans faktöründen bahsedince biraz alınıyorlar. Evet, anlıyorum çünkü başarılı olduktan sonra dönüp geriye baktığımızda çoğumuzun aklında sarf ettiğimiz devasa miktardaki çaba kalıyor. Ve tabii ki şu da var, çevresel faktörleri hayatımızda bulunduğumuz konumdaki tek belirleyici gibi düşünmek, yaptığımız ya da yapacağımız onca işe ket vuran ve anlamsızlaştıran, bu işleri, bu çabayı anlamsızlaştıran da bir düşünce. Yani buradan baktığımız zaman o zaman hiçbir şey yapmamıza gerek yok şanslıysak. Şanslıysak bir şeyler olacak. Eğer şanslı değilsek zaten yapacak bir şey de yoktu gibi bir sonuca varıyoruz. Bazı insanlar başarı için ya yeteneğe ya da şansa sahip olmamız gerektiğini söylüyorlar. Bence bu kadar basit değil. Hatta best of both worlds, yani her ikisine de sahip olmalıyız arkadaşlar. Yani her ikisi de hayati önem arz ediyor. Buna hemen şöyle bir örnek verelim. Usain Bolt 9.58 ile dünya rekoru kırdığı dönemde kendi kariyerinin zirvesinde oldukça da başarılı bir sporcuydu zaten. Fakat rekoru kırdığı gün rüzgar mesela tam arkasından saniyede 1 metreyle esiyordu. Böyle bir data var. Tek başına ne kadar başarılı olduğun önem arz etmiyor. Belirli bir noktada şansa da ihtiyaç duyuyoruz. Ve bu şans faktörünün önemi seçilecek küçük bir gruba başvuru yapan insan sayısıyla doğru oranda artıyor. Bundan 4-5 yıl önce NASA astronot olmak isteyenler için bir başvuru açmıştı. Hatırlarsınız belki, pandemi dönemine denk geliyor yine. Çevremde başvuran insanlar da vardı. Toplamda temel kriterleri sağlayan 18.300 başvuru almışlar 11 kişilik kontenjan için. İlk bakışta bu 18.000 küsür insan içinde en yetenekli, çalışkan ve zeki olanları almış olduklarını düşünebilirsiniz. Fakat bu süreci simüle eden bir yazılımın raporlarını okudum. Simülasyon şöyle. Her bir astronota random olarak 100 üzerinden bir yetenek, çalışkanlık ve zeka puanı veriliyor. Yani yetenek, çalışkanlık ve zekanın karma bir puanı veriliyor. Ve her birine de ayrı ayrı sadece %5'lik etki edecek kadar 0, 1, 2, 3, 4, 5 puanlık bir şans puanı veriliyor. Nihayetinde 2 puanı birbirine ekleyip yüksekten alçağa doğru sıraladığımızda en tepedeki 11 kişiyi seçtiklerini düşünün. Ve bu simülasyon 1000 defa yapılıyor arkadaşlar. Bu simülasyonun sonuçları diyor ki en fazla sadece %5 kadar etkileyebilecek dahi olsa şans faktörü overall'da %97 kadar belirleyici olmuş. Buradaki sebep belli. O da şu: 100 üzerinden 95 plus gibi muazzam yetenek puanı alan insan sayısı hayli fazladır bu 18.000 küsür kişinin içinde. Fakat bu insanlar arasında şans puanı yüksek olanlar daha yüksek sıralara da ulaşabiliyorlar. Çünkü NASA gözünden bakalım. Zaten elinizde yeteri kadar yetenekli başvuran var. Neye göre seçeceksiniz o zaman? Rastgele. İşte o rastgelelik başvuranın şansı oluyor arkadaşlar. Ve aynı simülasyonda şans faktörünü ortadan kaldırdıklarında şunu keşfetmişler.
Şansın dahil olduğu düzlemde seçilen 11 adayın 9'u şans faktörünü ortadan kaldırdığımız zaman seçilemiyor. Aslında çok büyük bir istatistik. Yani sevgili dostlarım, rekabet eğer büyükse sıkı çalışmak ve yetenek önemli tabii ki, fakat tek başlarına başarıyı garanti etmede yeterli değil. Ama ve lakin şunu da paylaşmak gerekir. Burada bir dilemma var. Dilemma şu: şans faktörünün varlığını ne kadar küçümsersek başarı ihtimalimiz de o kadar artıyormuş. Onun da sebebi şu. Diyelim ki şans faktörünün fark yaratabilecek tek olgu olduğunu düşünüyorsunuz. O zaman şansınıza güvenip pek bir şey yapmazsınız ya da şanssızlığınıza güvenip yine pek bir şey yapmazsınız. Yani sonucunun ne olacağını öngöremediğimiz senaryolarda o işe hakkını vermez, yeteri kadar da yatırım yapmayız. Yani buradan baktığımızda hayatımızın tamamen kendi elimizde olduğuna inanma yanılgısı aslında gayet de işe yarar bir düşünce ve fakat ne yazık ki bu doğru değil. Sadece bir yanılgı. Az önce verdiğim örneklerden de anlayabileceğimiz üzere. Ez cümleyle arkadaşlar, en başarılı düşünce şekli şu: yaptığınız her şeyi kendiniz için yaparsınız ve yaptığınız her şey, yaptığınız her yatırım meyvesini verir. Eğer vermiyorsa doğru zaman değildir ve doğru zaman geldiğinde, sizin için zamanı geldiği zaman işte o zaman karşılığını verecektir. Bu düşünce sistemine sahip olmak en verimli strateji olduğu söyleniyor. Çünkü burada şans faktörünü göz ardı etmeden fakat şansı bir noktada da boş vererek çalışmaya devam etmeyi öğütlüyorlar. Ve tabii şans faktörünü unutmadığımızda başarıdan sonra gelen hayatta da bazı farkındalıklar oluşuyor. Bir çalışma için insanları üçerli gruplara ayırıyorlar. Fake bir konu üzerinde çalışmaları isteniyor. Fakat bu tamamen oyalamaca, yani esas mevzu üçlü gruplara içinde dörder tane kurabiye bulunan tabaklar verilince nasıl tepki vereceklerini incelemek. Çalışmanın esas mevzusu bu. Grupların hepsinde tamamıyla rastgele seçilen takım liderleri var. Herhangi bir yeteneğe sahip değiller, rastgele seçilmişler. Yani diğerlerinden farklı değiller ve her bir takımda ekstra olan bir kurabiyeyi hep takım liderleri almış. Yani ekstra bir yetenekleri ya da sorumlulukları olmamasına rağmen sadece isimleri grup lideri diye fazla kurabiyeyi almayı kendilerine hak görmüşler. Yani belirli bir konuma ulaştığımızda başımıza gelen iyi şeylerin hepsini zaten hak etmişiz gibi bir algıya sahip oluyoruz. Fakat az önce anlattığım gibi aslında öyle değil. Şans her zaman büyük bir faktördü. Başka bir çalışmadan daha bahsedeceğim. Bir grup insandan başlarına gelen iyi bir şey düşünmeleri isteniyor. Bu grubu sonra üçe bölmüşler. Birinci gruba bu iyi şeyin olması için kendi yaptıklarını yazmaları istenmiş. İkinci gruba bu iyi şeyin gerçekleşmesinde olanak tanıyan dış faktörleri yazmaları istenmiş. Yani şans faktörü oluyor bu. Üçüncü grupta kontrol grubu, bu iyi şeyin başına gelmelerindeki sebepleri random yazmaları isteniyor.
En son katılımcılara teste katılım gösterip tamamladıkları için birer dolar veriliyor ve hepsine de bu parayı bağışlama opsiyonu sunuluyor. Bağışlamak zorunda değiller tabii ki. Bu bir opsiyon yalnızca. Şans faktörünü listeleyen ikinci gruptaki insanlar kendi emeklerini listeleyen birinci gruba göre %25 oranında daha fazla bağış yapmışlar. Yani hayatta bulunduğumuz kademede şansın ne kadar etken bir faktör olduğunu bilmek ve bunun idrakinde yaşamaya devam etmek diğer insanlara da daha fazla yardım yapmanın bir ön ayağı oluyor. Bu konuda biraz düşündüğümüzde biraz üzücü bir sonuca ulaşıyoruz. Güç ve konum sahibi insanlar bir şekilde o noktaya şansları sayesinde geldiklerini unutup buna göre davranmaktan vazgeçiyorlar. Diğer insanlara daha az yardım edip krediyi daha çok kendilerine almaya meylediyorlar. Ama onlara kızamayız çünkü onlar açısından baktığımızda hikaye şöyle vuku buluyor. Kendileriyle birlikte onlarla aynı noktada çalışmaya başlayan bir sürü insan var ve bu insanlar da ne kadar başarılı ya da çalışkan olurlarsa olsunlar zamanla eleniyorlar, dediğim gibi çevresel faktörler ve geriye yalnızca gerçekten başarıyı yakalamış bir avuç insan kaldığında onlar için tek gerçek tüm bu süreç boyunca çalışmak ve çaba göstermek oluyor. Arkalarına bakıp onlarla beraber bu maratona başlayan insanların neden elendiğini göremiyorlar. Nihayetinde elenen insanlar da çok çalıştı fakat başarısız oldular. Şans işte. Tekrar edeceğim. Bu başarılı insanlar başarısızların yaşadıklarından bir haber oldukları için onların bu süreçle ilgili tek hatırladıkları ne kadar çalıştıkları ve emek harcadıkları. Nihayetinde başarıya ulaştıklarında da daha az cömert davranma eğiliminde oluyorlar ve maalesef ki bu insanlar toplumu ilgilendiren konularda söz sahibi olan insanlar. Tam tersi başarılardaki şans faktörünün farkında olmanın da psikolojik anlamda aslında çok yararlı bir tarafı var. Yani subjektif iyi oluş kriterleri arasında çok önem arz eden bir konu bu. Şükretmek ve başarılarımızdaki şans faktörünü dikkate aldığımız zaman, bunların farkında olduğumuz zaman şükran duygusunu daha fazla hissedebilir oluyoruz. Ve bu kişisel iyi oluşumuz içerisinde çok etken bir sütun. Kendimizi iyi hissetmemiz, kendimizi mutlu hissetmemiz için şükrana ihtiyacımız var arkadaşlar. Değerli bir büyüğümün söylediği gibi çağımızın hastalığı şükürsüzlük. Kimse şükretmiyor. Çünkü ötekinde hep daha iyisi var ve daha iyisini istiyor herkes. Kendi elindekini hemencecik siktir edebiliyor. Arkadaşlar kilit nokta şu: çalışın. Gerçekten çalışın. Geçerli tek akçe çalışmakmışçasına çalışmaya devam edin. Ve fakat unutmayın ki hayatın belirli bir noktasında şans gerçekten önemli bir faktör. Fakat buna güvenerek de yaşayamayız. Bu olmadı diye bırakamayız. Çalışmaya devam etmemiz gerekiyor. Burada Sisyphus'un hikayesinden alıntı yapabilirsiniz kendiniz için. Bilmiyorsanız bunu başka bir podcast'te anlatacağım. Dinlemeye devam edin diye.
Ve fakat tabii şans dediğimiz faktör de birazcık subjektif bir şey. Yani bazı insanların şans olarak görebildiği şeyleri diğer insanlar hayattaki herhangi bir olay gibi değerlendirebilirler. Aslına baktığımız zaman hayat gündelik düzlemde üzerimize belirli şanslar atmaya devam ediyor. Burada biraz mevzu buna açık olmak, bunun farkında olmak, ne kadar şanslı olduğunu hissetmek, şanslılığının üzerine gitmek. İsterseniz buna çekim yasası deyin, isterseniz buna işte enerji kanunu deyin, evren deyin, tanrı deyin. İsterseniz bunu şans faktörünü idrak edebilmek ve ona yönelik hareket edebilmek için beyni terbiye etmek deyin. Hangisini istiyorsanız kullanabilirsiniz ama şansınızın farkında olup onu hayatınızda daha fazla var etmek, bu tarz alanlarda karşınıza çıkabilecek olan şanslı olayların hayatınıza daha büyük katkı sağlamasına olanak tanıyacaktır. Mesela benim şu an burada oturuyor oluşumun sebebi lisenin birinci gününde Atakan'ın yanının boş olması belki. Şanslıydım. Atakan'ın yanı boştu. Atakan'la sıra arkadaşı olduk. Artık Atakan bir medya şirketinin patronu ve ben de burada podcast yapıyorum. 100 bölümlük bir podcast içeriği üretmişim. Yani bu tarz şeyleri görmek ve bu tarz şeyleri şükretmek önemli, insanı iyi hissettiriyor. Ve Atakan beni düzenli olarak rakıya çıkartıyor. <laughs> Evet arkadaşlar, biz Atakan ve Umut, biz bir bağımlıyız. <laughs>
Bir gün acaba bir dinleyiciyi de çıkarsak mı rakıya böyle denk gelse?
Olur, evet, şöyle bir şey yapalım o zaman.
Böyle isteklilerini görmemiz lazım.
Atakan zaten buna çok okey. Yani Atakan birileriyle rakıya çıkmak istiyor artık.
Ama şöyle iyi içerim diyen birisi lazım.
Bir oturdum bir 70'liği biriyle bitiririm diyebilen bir baba yiğit varsa ona iyi bir haberim var. Biriyle bitirmek zorunda değil. İkimiz de beraber bitirelim. 3 kişi bölüşebiliriz. Bu bölümden bu kadar diyelim arkadaşlar. Ben de yavaş yavaş böyle motoru ısıtıyorum. Daha fazla içerik paylaşmaya. Bu arada şunun sözünü vereyim. Zaten bunu daha önce Instagram'dan bana mesaj atanlarla da konuştum. Bu yıl bol bölümlü bir yıl olacak. Pandora'nın Kutusu içerik üretmeye devam edecek. Bunun sözünü veriyorum.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ve o yüzden sizden de şöyle bir şey istiyorum. Kanalıma abone olmadıysanız <laughs> abone olmayı. <laughs> Şuradan beğenip şuradan like atmayı. Neydi?
Çanı açmayı da.
Çanı açmayı. Spotify'dan abone olmanızı, zaten aslında büyük bir çoğunluğunuzun abone olduğunu görebiliyorum, gözümsünüz ama daha fazla abone sayısına ulaşmamız gerekiyor. Çünkü burada hedef yıldızlar, neden olmasın. Ve bildirimleri de açmanızı rica edeceğim. Ya açıverin ne olur ya.
Niye istedin bildirimlerin açılmasını?
Çan dediğim bildirimler değil mi işte? Niye istedim?
Seni zor duruma sokmak istedim. Nasıl tepki veriyorsun merak ettim.
İşte çan dediğimiz şey o bildirimli. Bitcoin'in şu 100 bin doları gördüğü günlerde biz neden 100 bin takipçi ulaşamayalım gibi bir motivasyonla devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bu bölümden bu kadardı. Ben Umut Umut, Pandora'nın Kutusu dinlediniz. Hayır yani ne dinlediğinizi bilmeden öyle rastgele açtıysanız bilin diye söylüyorum. Burası Pandora'nın Kutusu.
I love you.